Ne iş ya? Bizim sokak kurulduğundan beri böyle numara görmedim.
Boru mu be, sokağımızda artist var artist!
Bir lokma bir şey ye kızım.
Yemeyeceğim, öleceğim acımdan.
Hep bu alev olacak karı veriyor bu akılları Uğur'a. Alacağı olsun. Gamsız adam, sen de hiç artist babası olacak hal var mı, ha?
Sıçmayayım şimdi artist babasına. Bu işe başlayalı tadımız kaçtı be!
Siz ısmarlamamış mıydınız çiçekleri?
Ne var yani? Kendime çiçek yollayamaz mıyım, ha?
Ayşe, seni çok üzdüm, özür dilerim. Yaptığım haksızlıkları bağışla. Yarın çalışmaya bekliyorum, sevgiler Uğur. Dünyanın en tatlı insanı.
Öpme kız! Namusuma dokunuyor, çarparım ha!
Aman bey, çiçek de kıskanılır mı?
Sen sus be!
Anneciğim sen otur. Bulaşıkları ben yıkarım. Babacığım, canım benim, kahve yapayım mı sana?
Bu artistlik çok iş açacak başımıza.
Nereden buluyorsun bu tipleri Uğurcuğum?
Halk kızı şimdi moda. Her işin içinde bir sosyallik olacak.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kız Uğur'a aşık.
İşi büyütüyorsun Alev. Hem bu konuyu kapatsak artık. Gitti işte kızcağız.
İsabet olmuş.
Bırakın şu sıkıntılı programları be Uğur. Açıyoruz televizyonu, çarıklar, tezekler, yanlayak çocuklar. Neymiş efendim? Sorunlarımız. Boş verin yahu, İnsanlar biraz da gülmek istiyor.
Haklısınız. Halk hayatından o kadar memnun ki yakında zil takıp oynayacak.
Ayşe de geçenlerde bir göbek attı ki görecektiniz.
Demek o da hayatından memnun vatandaşlarımızdan biri. <laughs>
Çalışırken şu kapıyı açmayın dedim. Kim geldi?
Yabancı değil evladım, biziz.
Çiçekler için çok teşekkür ederim Uğur, pek nazikmişsin.
Çiçekler mi dedin?
Akşam eve yolladığın çiçekler Uğurcuğum.
Dün akşam yolladığım çiçekler. Evet. Seni kırdım biraz, kusura bakma.
Kır beni Uğur, istersen kemiklerimi kır. Sen benim rejisörümsün.
Ayşe sana teslim evladım, eti senin kemiği benim. Şunu artist yap da nasıl istersen yap.
Pazartesi filme başlıyor muyuz abi?
Evet, başlıyoruz. Ben listeleri veririm.
Peki abi.
Nereye bakıyorsun sen?
Hiç.
Bana bakacağına perdeye bak. Bir şeyler öğrenirsin belki.
Perdeye baksana kızım. Aa!
Dışarı çıkar mısınız siz?
Ben mi?
Siz! Dışarı çıkın! Ayşe ile konuşmam lazım.
Ben işinize karışmam evladım.
Lütfen! Otur. Bu işin şakaya gelir tarafı kalmadı artık. 2 gün sonra çekim başlayacak, senin aklın havalarda. Böyle gidersen filmi de rezil edeceksin, beni de. Düşün bir kere. Sadece Türkiye'de 20 milyon kişi seyredecek bu filmi. Başarımız biraz da senin başarına bağlı. Bundan böyle filmden başka bir şey düşünmek yok. Benim her söylediğimi yapacaksın.
Hep öyle yapıyorum zaten.
Ülkemizde kadınlar değişik sosyal ve ekonomik koşullar altında yaşıyorlar biliyorsun. Şimdi sana toplumumuzun çeşitli kesimlerinden kadın resimleri göstereceğim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etme, işini doğru yapmaya çalış. Çekeceğimiz filmin adını biliyor musun?
Kadınlarımız. Öyle değil mi?
Sadece kadınlarımız değil. Konuyu Cumhuriyet devrimleri ve kadınlarımız şeklinde düşünüyorum.
Ha, anladım. Mesela kafes arkasındayken değil mi? Çok ilerleme olmuş.
Kırsal kesimlerde yaşayan kadınların Hititlerden beri giysileri ve içinde yaşadıkları koşullar pek değişmemiş. Şehirlerde görünüşte bir değişiklik olmuş, Batı kültürüyle yetişen nesiller bu defa çevreleriyle çelişkiye düşmüşler.
Kendinizi bilimsel çalışmalara vermişsiniz bakıyorum. Pazartesi başlayacağını söylediler. Ayşe Hanım dönmüş. Bense onunla çalışma zevkinden mahrum kalacağız sanmıştım.
Sen Ayşe'nin kostüm makyaj işlerine bakıver. Oynayacağı tipleri biliyorsun.
Bakarız, sabah 9'da burada ol. Bana sorarsan bir prova çekelim önce. Sonradan uğraşmaktansa kostümlü, makyajlı...
Çekeriz.
Babamın bahsettiği reklam şirketinden bekliyorlar seni.
İlgilenmediğimi söylemiştim sana.
Babam da orada, gitmezsek ayıp olur. Bir tanışmış olursun, hadi.
Yarın öğleden sonra bir prova çekeriz.
Çekeriz yavrum, çekeriz, sen emret. <laughs>
Bu karıya inat oynayacağım işte.
Oyna kızım, oyna ki hasetinden çatlasın.